Sıradaki gelsin.
Lan
İleriyi tarıyorum. Buldum. Bitti.
<laughs>
Yeter yeter. Baba ne yapıyor baba?
Okun güzelliği gördünüz mü yalnız?
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
İyi. Lan bu ne boktan silahtır ya.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Gel gel şimdi o. Şimdi senin ananı laciverte boyadım.
Görüş sağ.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Buldum.
<laughs> Kendini kör etmiş yavrak yarrak gibi bir yavrak mı?
Yeter.
<laughs> Ben daha güzel oklarım var.
Yok.
Pazarı kör etmişsin abi.
Geldim. Geldim. Bir yüzümü yıkadım geldim.
Okay.
Çek çek. Siktir lan.
Bitti.
Ya
Saldıranlar kazandı.
hadi PUBG.
Al tamamdır.
The next day.
Nasıl PUBG'de?
Çar.
Ne?
Kimse mi almadı Spike'ı?
Dün PUBG'yi hatırlıyor musun? Helal olsun be.
Helal olsun amına koyduğum beni öldürmüştü.
Çekil.
Lan yat aşağı.
Çok yavaşsın. Ve son.
<laughs> Bu güzeldi, bu güzeldi.
Ne arkadaşım yaptım. Ya ben
Son sayı.
Hızlı hızlı.
senin orada cidden nasıl öldüğünü bilmiyorum.
Kaybetmeyi seven yok
Ya
Senin normalde Toros'a
herhalde.
siktir git amına koyayım.
çarpman.
Hadi kazanalım artık.
Senin normalde Toros'a çarpman.
Arkadaşlar o muhabbeti anlatayım bu arada.
Anlat. Sen seversin yalanı.
Dün PUBG oynuyoruz. Bir girelim. Hadi birincilik alak da ellerine verek veletlerin çıkalım diye.
Öyle mi?
İpne geldi benim buggy ile üstümden geçti.
Allah Allah Allah!
Bir de aa nasıl öldün ya diyor. Ulan sen birinin üstünden arabayla 90'la gitsen ölmez mi?
Vay canına!
Yürüyün.
İkiye bak nasıl öldün diyor ya.
Çekilin yoldan.
Allah Allah nasıl öldüm acaba?
Öyle
Dikkat.
ölerek.
Mal amına koyayım siktir git ya.
Hah.
Bak sen!
Nasıl öldün sen ya cidden? Gel PUBG videosu.
Ya siktir.
Ne diyor bu?